Güzel ve iyi görünmek herkesin arzusu, özellikle de kadınların. Ama bakın son zamanlarda estetik cerrahların kapısını kimler çalıyor?
Son zamanlarda erkeklerin ilgisi çok çok arttı.
Türkiye'de erkek adam estetik yaptıramaz derler.
Erkek adam estetik yaptırmaz.
Artık yaptırıyorlar. Devir değişti. Erkeklerde kusurlarını fark eden, görüntüsünden memnun olmayan erkekler estetik cerrahların kapısında.
En çok hani bize gelen erkeklerde göğüs büyümesi, ikinci sırada burun estetiği, üçüncü ve dördüncü sırada erkeklerdeki karın yağlanmaları. Onun için liposuction dediğimiz vakumla yağ alınma ameliyatları yaptıranlar çok. Kepçe kulak, göz kapağı ameliyatları ayrıca, yüz germe gibi ameliyatlarda isteyenler var.
Meme küçülten de var, yağ aldıran da, burnunu yaptıran da.
Ben mesela yaptırdım.
Nerenizi yaptırdınız?
Burnumu yaptırdım.
İhtiyaç sahibiyse yaptırabilir tabii ki. Zira ben yaptırdım. Kulak ameliyatı oldum, burun ameliyatı oldum.
Bayanlar olduğu kadar neredeyse erkeklerin de estetiğe bakışları son derece arttı.
Estetik ve güzelliğin simgesi olan kadın artık hem cinsleriyle değil, son zamanlarda artan talepleriyle estetik cerrahların kapısını çalan erkeklerle yarışacak.
Aynen öyle. Erkekler arasında estetik operasyonlara rağbet çok. Ama yine de kafalar karışık.
Kendisini iyi hissedecekse yaptırabilir.
Bence pek hoş değil.
Rahat hissediyorlarsa yaptırsınlar tabii.
Erkek hiçbir şekilde estetik olmaması lazım. Doğal güzelliği en güzeli.
Çok itici geliyor.
İğrenç.
Bence de iğrenç.
İğrenç.
İğrenç.